Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda şuradaki kişiler var. <clears throat> Hani bir hani bölümde lazerler vardı. <clears throat> Benim orada ömrüm bitti. Gittim uçtum. Ya arkadaşlar. <clears throat> Sil de kaldır. <clears throat> Artık arkadaşlar tam kafalı olduk. E, hangi yer? Buraydı. <clears throat> Buraydı arkadaşlar. Yok, buraya biz gitmiştik. Şaşırdık. Buraya mı? E. Arkadaşlar bazıları parkur diyor ama. Arkadaşlar. Buraya giden değil mi? Yok, gitmiyormuş. Aşağımızda böyle sanki düşmek engelli bir şey var. Düşürün beni. Düşürün canlarım benim. Gitmiyor. Öldürün beni lazerle. Tamam. Burada benim kafam bayağı şaşırtıcı oldu ama. Şu yukarıda oku var ya, sinirimi bayağı bozdu arkadaşlar. Burada mıydık? Uy, uy, uy. Ben elli altıncıyım. Arkadaşlar burada yüz seksen birden fazla la. doksan dokuz değilmiş. Haydi tövbe. <clears throat> Bakayım. Anne. Ben buradan sağ sağ, sağ salim çıkabilecek miyim acaba?
Arkadaşlar kardeşim diyor ki biz anca, burayı anca bir saatte çıkarız. Bence yanlış söyledi. Çünkü biz bir aileyiz. <clears throat> Hani öyle. Bizim bu aile tam milyon günde bitirir. Ne? Tamam tamam. Hiçbir <clears throat> hiç kaybetmezsek ve böyle hep böyle merdivenler çıkarsa hemen bitiririz. Tamam, ben de baktım sadece. Ne yapıyor bunlar? <clears throat> Ne oluyor? Mal gibi böyle. <clears throat> Ben altmış üç, bir seksen altı. Arkadaşlar yukarıda bir gösteriyorlar sonuçları. altmış beş oldu. yüz seksen sekiz oldu adam ya. Adam helal olsun ya. Parayı kazanacak doksan dokuz. Arkadaşlar Allah'tan oyunun böyle bir şeyi yok. Şimdi ben buraya geçiyorum değil mi? Şimdi e, kaybedersek böyle hani böyle şimdi ben altmış altıncıyım ya. Böyle e, ana ben tam tersine gittim. Hay ben seni ne yapayım ay. Ben burayı bitirmiş miydim ki? Arkadaşlar sizce ben oy trambolin. Uy. Arkadaş hadi de ya. Yok Allah'ım sen bana sabır ver inşallah. İh. İh. Bakayım en kötü ikinci adam. Bence Gulibuglia. Hatta gösterebilirsiniz. Görebilirsiniz. Öyle beni Lazer Bey. Bura mı bura mı bura. Bura gidiyor mu? Yok gitmiyor.
Ben de tam diyecektim ki helal olsun kendime. Adam yedi oldu. Ben altmış dokuz yaşındayım arkadaşlar. Çocuk yedi yaşında. Bazıları da on bir. Arkadaşlar benim ablam on bir yaşında şimdi. Şimdi ablam, ben ablamdan daha ihtiyarım. Burada altmış dokuz yaşındayım diye gözüküyor. Şimdi de yetmişe. Bir yaşıma daha girdim. Arkadaşlar oyun videoları çekmek daha hobim. Yani böyle daha çok hoşuma gidiyorum. Yanlış söylemek istemem. Ya sabır inşallah. Gerçekten mi? Arkadaşlar bunlar beni kazıklıyor. Oldu mu? Teşekkürler. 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 Geri çektim ya. Ben kayboluyor mu? altmış dört yaşında. Arkadaşlar gerçekten böyle olsaydı herhalde ben şimdi bir milyon yaşında olurdum. Bu ne? Bu ne ya? Uçtum arkadaşlar ben. Sekim. Ne? yetmiş dört yaşındayım. Bakalım ben ihtiyar olarak ölecek miyim? Şimdiye kadar yaşıyorum arkadaşlar. Büyük başarı. Büyük başarı. İnsanlık için küçük, benim için büyük bir adım. Bunlar kayboluyor değil mi? Yok. Yanlış doğru mu bunlar yani şimdi? Bunlar neden rengi böyle soluk? Yanlış yapmak için mi? Haydi bismillah. <laughs> Bunu da başaramıyorum arkadaşlar. Lazer çünkü. Lazer benim en kötü düşmanımdır. seksen yaşında oldum. Saçım nerede benim?
Ben seçeceksem seçe seçe şunu seçerim. Öyle daha kafa beyinliyim. Tamam. Ben seksen yaşındayım. İhtiyarım arkadaşlar, bana yardım edin. Arkadaşlar ihtiyarlık ara sıra iyi, ara sıra kötü bir şeydir. Anne hayır bismillah. Arkadaşlar sizce ben burada kaç kere ölürüm? Yok. Bazıları için tam şimdi söylüyordur cevabı. Gerçekten mi ya? <laughs> Arkadaşlar bana ne oldu? Çuklu bıkır ya. Haydi bismillah, ben burada ölmezsem. Ben burada bence bir üç kere ölürüm. Ya da kesin bunu söylediğim için kesin hiç ölmem. Kesin. Kesinlikle. Benim arkamda hani bu Lili ah şurada yazıyor ya. Evet, o otuz üç yaşında. Maşallah. Ne kadar gençmiş. Beni izliyorsa da artık ne yapayım, bana ne izliyorsa. Ama siz beni izleyin arkadaşlar. Ona dedim siz yapmayın. Arkadaş hadi de. Sinirimi bozdular. Tövbe tövbe, ben buraya, ben neredeyim? Ölmek istiyorum ben. seksen dört yaşındayım arkadaşlar. Her gün, yani her saniye bir yaşa giriyorum. Tabii böyle olsaydı tabii ki de ben şimdi bir milyon yaşında olurdum. Ya sabır inşallah, ya sabır, ya sabır. Ne? Lazer miydi? Ben de o zaman fark etmemiştim. Benim arkadaşım Fehmi demişti ki yani e, böyle Minecraft birlikte oynarız ama oynamadık niyeyse. Arkadaşlar Fehmi arkadaşım benim hayranımdı. <laughs> Dermiş. Keşke olsaydı. Hayranlarım yok benim. <laughs> Ama yo, şimdi video yaptım diye sadece böyle e, bir takipçilerim var. Ama bazıları şarkı söyleyince e, takipçileri oluyor. Sonra hayranları oluyor. Ama benim hayranım kesinlikle yoktur. İşte arkadaşlar. Hayat böyledir. Acımasız.
Burada ben bir öleyim. <laughs> Tamam, iyi ki ben de şimdi ne yapacağımı söylemedim. Ya sabır inşallah. Çık. Evet arkadaşlar, kardeşim de gülüyor. Oh mis gibi. Saçlar neden benim böyle? Bugülü bugülü ya. Ne? <laughs> Gitti arkadaşlar, ben gittim.
Biz burayı yaptık galiba.
Yok. Köşeden geçmek bayağı sinirimi bozdu. seksen dokuz yaşındayım. yetmiş olacağım biraz. Öyle. Bir yaşıma daha girdim arkadaşlar. iki yüz altı mı? Tövbe tövbe. Arkadaşlar bu video kaç bölümlük olacak çok merak ediyorum. yetmiş mi? elli mi? kırk mı? Kaç video oluşacak bu? <clears throat> Zaman makinesi yapabilseydim yapardım ve bakardım. Ve hemen söylerdim. seksen dört. Oy. Ne kadar ne kadar hızlı büyüyorum arkadaşlar, değil mi? doksan dört doksan dört yaşındayım. Şimdi doksan beş. Ne kadar hızlı büyüyorum. Bebek olsa onu böyle derdim ama ben büyüyorum ve böyle demek çok garip oldu. <clears throat> Bana bana ödül verdiler.
İlk başlama tarihi.
doksan yedi. Şimdi arkadaşlar. Ben bu parkuru yapayım sonra arkadaşlar bitiririz videoyu. doksan sekiz yaşındayım.
Yüze kadar gel.
Arkadaşlar ya da yüz yaşına geldiğimde ben. Ve arkadaşlar ben yaş diyorum ama bu <clears throat> U doksan dokuz Allah'ın doksan dokuz ismi vardır. Hiç gülesim yok ya. Ve evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna, sonuna geldik. Sağ solda bir tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye.